AKPARTİ Emet İlçe Başkanlığı'na 245 delegenin oyunu alan Mehmet Ali Yeren, Hisarcık İlçe Başkanlığı'na da 124 delegenin oyunu alan Fatih Çalışkan güç ve güven tazeleyerek kongreleri sonuçlandırdılar. AKPARTİ ilçe kongrelerine AKPARTİ Kütahya İl Başkanı Mustafa Yenipazar, Merkez İlçe Başkanı Emin Sarıkaya ile beraber çok sayıda il, merkez ilçe, milletvekilleri Hasan Fehmi Kinay, Profesör Doktor Vural Kavuncu ve Profesör Doktor İdris Bal, bir önceki il başkanı Kamil Saraçoğlu katıldı. Yapılan konuşmalarda birlik beraberlik vurgusu yapılarak sonuçların hayırlı olması temennisinde bulunuldu. Milletvekili Hasan Fehmi Kinay yaptığı konuşmada tek aday üzerinde anlaşan Emet Teşkilatı'na teşekkür etti. Milletvekili Vural Kavuncu da yaptığı konuşmada Kütahya genelinde yapılacak yatırım faaliyetleri hakkında açıklamalarda bulundu. Milletvekili Kavuncu tüm yatırımların destekçisi ve takipçisi olduklarını, amaçlarının bu yatırım hamlelerinin hepsini olumlu bir şekilde gerçekleştirmek ve kazandırmak olduğunu söyledi. Kongrede AKPARTİ Merkez İlçe Başkanlığı'na seçilen Emin Sarıkaya'ya karşı Kütahya İl Teşkilatı'nın Emet ve Hisarcık İlçe Teşkilatlarının tavır sergilediği de gözlerden kaçmadı. Emin Sarıkaya ve yönetimine karşı Emet ve Hisarcık AKPARTİ İl Teşkilatı'nda soğuk davrandığı gözlendi.